Aksiyon severler, videoma hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Bugün Messi ve Ronaldo'dan daha iyi olduğumuzu kanıtlıyoruz. Ve Messi ve Ronaldo'yu küçük düşürüyoruz. Niye böyle yapıyoruz? Çünkü bu e, oyuna göre hikayemiz şöyle oluyor. Biz burada minik bir futbolcu olarak kendi antrenmanımızı yapıyoruz. Bir anda Ronaldo ve Messi çıka geliyor ve diyor ki bize sen hayırdır diyor. Sen futbolcu mu olacaksın falan deyip bizimle dalga geçiyor. Bize diyoruz ki siz benim idolümdünüz ama artık değilsiniz. Artık göreceksiniz, sizden daha iyi futbolcu olacağım diyoruz. O yüzden futbolcu olmaya çalışıyoruz. Şuradan bir tane arkadaş alalım. Bu arkadaş bize her vurduğunda şöyle iki dolar iki dolar fazla kazandırıyor. Şöyle bakın şimdi mesela o da vurdu. Aynen öyle, ben de vurdum. on altı oldu. Bir ikinci arkadaşı daha aldım. Benim vurmama gerek var mı onu bilmiyorum. Napoli mi bu? Adam Kvaratskhelia ha? Napoli iki tane eleman geldi. Güzel. Şöyle hemen dükkandan biz iki x alalım. Video geçmeden önce videoyu beğenip özellikle abone olursanız çok çok mutlu olurum. yirmi bin aboneye doğru gidiyoruz. yirmi bin abone de bana desteklerinizi bekliyorum. Böyle bir abone olun ya, böyle bir yirmi bin. Ha, yirmi bin oldum. Şöyle iki x'i aldık. Şimdi her kazandığımızda tabii bize daha çok verecek. iki verecek. Friend üç için on yedi diyor. Tezgahlar var. Aa, hayranlarım var. yüz diyor. Mali dikimçiler mi? O ne öyle? Bir de şöyle bir şey var abi. Slide bak mesela zınk diye vuruyor ama bununla içine girmem lazım. Yoksa tutmuyor. Şimdi içeriye girelim bakalım burada ne var. Poster alalım bir tane hayranlar. Oy, bu kim? Rastgele biri herhalde. Bilgisayarı kullan. Başladık. Güzel. Atış başına daha fazla para kazan para için markanın sana sponsor olmasını sağlıyor. Olalım abi. Daha hafif bir toplu atış hızın artar diyor. Tamam, bu da güzel. Arkadaşlar daha az antrenman yapması için daha iyi antrenman için aldım. Şimdi bir tane aldık ama iki nokta doksan beş abi ne kadar düştü. Hayatta vermem ona. Hayatta vermem. Oha, pro ol elli milyon dolar diyor. Ya elli milyon dolar. Abi niye uyudunuz? Şşt. Uyansana. Abi uyan, sana bir tane tekmeyi yapıştırırım ha. Basın çocuklar, bas bas bas, haydi haydi haydi, böyle böyle kazanacağız, böyle böyle kazanacağız, haydi. Aynen öyle. Üçüncü arkadaşı da alalım, otuz yedi dolar. Bu ne? Nereye götürüyor bizi? Aha. Bizi bir yere götürüyor eleman. Lan nereye gidiyoruz? Oha, parkur var. Oğlum parkura gidiyoruz. Yani şu parkuru yapalım bakalım. Hop. Böyle hop. Hop. Aynen öyle. Hop, tamam. Acaba bu, bu e, parkurun sonunda ne yapacak? Bence büyük ihtimal iki x mi iki x bir şey atacak. Tamam ve çok güzel bitirdik, bakalım bize ne veriyor? üç milyon deyince bir an böyle bir şey olduk da üç milyon değilmiş. Tamam, şimdi şuraya gidelim. Abi koşma yok ya. Ona da kırk dokuz lira. Oğlum koşmayı bile parayla alıyorlar. Dalga mı geçiyorlar ya? Bak koşma tuşu zaten oyunlardan fix olması gereken bir şey. Bir de şuradaki şey alalım. Bir de iki x paramız var bu arada onda. Oğlum çok zor ki bu. Bu aşırı zor ki. Ne yapacağız? Tamam. Sakin sakin gidiyoruz. Çok güzel.
Hop. Tamam. Hayır. Düşme. Tamam. Düşüyordu bu arada, az kalsın. Çok güzel. Şimdi bu ne? Ben buraya zıplayacak mıyım? Bu basit ya. Yani herhalde. Güzel ve bitirdik bakalım buradan ne geliyor? Dö- buradan dört milyon çift para aldım. Ha, dört min dakikaymış ya. Ben diyorum nasıl üç yüz seksen sekiz oldu? Bak yine uyumaya başladılar. Abi yine uyuyor elemanlar ya. Uyumayın be kardeşim. Bir kere de ben gelmeden önce uyumayın ya. Uyan. iki x bize bunlar parası. Aslında Robux'a gerek yokmuş abi. <laughs> Böyle düşününce hiç Robux'a gerek yokmuş. Şöyle tekmeyle dördüncü arkadaşı aldık. Şöyle paramız olunca beşinci arkadaşı alacağız. Aynen öyle. Zınk zınk diye buradan hızlı hızlı şey yapalım. Diğer arkadaş bir buçuk K istiyordu. bir buçuk K'dan önce bizim yapmamız gereken şey. Şimdi piknik masası alalım bir tane yüz ayrandan dolayı, tezgah alalım otuz ayrandan dolayı ve buralarda bayağı bir şey yapıyoruz şu an. Yeni yerin için ne kadar istiyor? yüz altmış beş hayran. Abi sadece yüz altmış beş kişi hayranımız ya. Şöyle hile kullanalım bir tane. Zınk. Bir buradan, bir şuradan. Ha, gerçi ikisinde de bekleme var. Yalnız şu bak zınk. Direkten nasıl dönüyor, döner ya? Aynen öyle. Bize niye yedi ve yedi veriyor? Benim iki x para al-, alıyor, alıyor olmam lazım. Niye yedi yedi alıyoruz? beş yüz seksen paramız var. Gidip abi biraz, e, şuradan şeye basalım. yüz elli tamam. Daha hafif bir top. Aslında bu güzel ya. Buff. Buff bayağı iyi. bir buçuk saniye. Şimdi iki yedi bir buçuk saniye düşürdük. O çok güzel. Aa, kafa zıplama. Aa bak bunlardan da alıyoruz. Kafa zıplama, kafa zıplama bize on bir veriyor. Slide tekme de veriyor. Tamam. Slide tekme sekiz veriyor. Kafa zıplama var. Bunları rastgele bassam da her türlü paramız geliyor abi. Uyumayın ya. Oğlum ben bunların hepsi tek. Bak bir de hepsi bir anda uyuyor ha. Allah Allah. Benim buraya acil. Ha eğitmen tamam güzel ha. altmış beş Robux'muş tamam. Eğitmen alalım. Bunların uyumamasını sağlayan bir eğitmen lazım. Ana eğitmen kadın. Arkasında Neymar yazıyor. O form o kadar eski ki. Yani maşallah hocam. O kadar eski ki formanız. Dış mekan bitkileri aldık. iki yüz hayrana. Şimdi üç yüz doksan iki paramız var. E, kişi başına biraz şey yapalım. Maliyet, masa dekorasyonu, kitap rafları alalım bir tane de. Şöyle mutfak dekorasyonu alalım. elli milyon diyor. Buradaki hayran ne kadar? Buradaki iki yüz yirmi beş. Poster alalım bir tane de. Bu ne? Soccer Track Field yazıyor. Peki. Bu arkada bir şeyler var bu arada alınacak. Onlar ne bilmiyorum. Hemen oraya da bir bakalım. Aa şu bina ne kadar? üç K iki yüz elli Ronaldo halısı mı? Oha Ronaldo Ronaldo halı. Ha, üstüne basıyorum Ronaldo. Ne oldu ha? Ha, ha, Ronaldo ha? Ya böyle işte ya. Böyle işte. Sen benimle dalga geç. Ben seni böyle halı yapalım. Messi afişini de aldık. Hop Messi. Hem bir tane de Messi afişi aldık. Şu an buradan çok iyi para kazanıyoruz. Şöyle ben de aynı şekilde devam edelim. iki x para diyorum. Bence iki x ben para kazandığımızı düşünmüyorum ya. Böyle hiç iki x para kazanıyormuş gibi hissettirmiyor. Diğer yerlere daha giremiyoruz. Biraz süresi var onların. Şöyle kafa zıplamamızı alalım. Bir tane daha kafa zıplaması. Bir tane daha kafa zıplaması hop. Bir tane daha tekmeyi attık. Bir tane daha kafa zıplaması. Şimdi kafa zıplaması çok iyi bu arada. Baksana abi ne kadar hızlandık bir anda kafa zıplamasıyla. Ay ay ay. Hepsi de aynı forma olması güzel olurmuş ya. Hepsinde Napoli forması var abi. Bir insan biraz farklılık ya.
Biraz farklılık olur ya. Şimdi bakalım abi burada ne var? Şimdi e, kişi başı yedi de alabiliriz. Maksimum satın al var. Şimdi e, biraz buna basalım. Ben çünkü bu önemli. Çünkü bak bir saniye düşerse çok iyi olur. Yani bu bence hiçbir işe yaramayacak ama bunu da alıyoruz. Bakalım. İşimize yaramayacak şeyleri de alıyoruz ama olsun ya. Şöyle bunlardan on dört on dört geliyor. Çok güzel abi. Zınk. Aynen bak bak. Hop hop aynen öyle. Aslında friend altıyı da alsam bir buçuk K'ya güzel olacak çünkü bizim için önemli. Mesela otomatik atış abi iki yüz Robux, yani biraz pahalı gibi geldi bana. Bana öyle geldi, biraz pahalı geldi. iki yüz Robux biraz şey hocam. Değmez yani. Şöyle ben buradan sadece kafa zıplamasına bassam yetiyor ya. Hiç o tekmeye basmama gerek yok zaten on dört on dört kazanıyoruz her seferinde. Aa, tekerlek tekme geldi. on yedi veriyor. Çok iyi. Bir buçuk K'ya şimdi şey alacağız. Altıncı arkadaşı da aldık ve burada artık alacağımız hiç kimse kalmadı abi. Burada herkesi aldık. Diğer hepsi Robux. Artık bunlardan para kazanacağız. Tabii ki de biraz artık neye bakıyor? Bizim şeye bakıyor. Seviyeye bakıyor. Diğer tarafta o kırmızı gitmiş mi? Gitmiş. Diğer tarafa gidip bir iki x daha alalım abi. Şöyle hemen hop. Aynen. Oha, eğitim merkezi falan var oğlum yanda. Adam fena bir yer işletmiş bir anda. Şöyle hemen buradan kazanalım bunları tıkır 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 tıkır. Şöyle aynen. Çok güzel. Hop. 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 Zınk. Zınk. Haydi oğlum ve bitirmek dedik. Bir anda üç dakika çift para aldık. iki x para yani güzel. Şöyle aynen öyle. Zınk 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 koş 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 hop. Bir anda kendi evimizdeyiz. Şöyle teker tekmelerimizi atalım. Gayet güzel gidiyoruz teker tekmelerle. yedi dakika boyunca aslında bunlar vursa ne kadar olacak? Ben onu da merak ediyorum. Şuradan hemen geldik. Şimdi daha hızlı topa atış okey ama ben bunu kullanmıyorum bence. O yüzden şunu şu an daha önemli. Bir de bizimkiler biraz hızlı vursun. Şöyle kukla standları aldık. Bir tane halının maliyeti on beş dolar. Kahve masası aldık. Televizyon standı aldık. Diğerleri biraz pahalı gibi. kırk dolarları alalım. altmış beş dolar. Bunlar küçük küçük ama okey şeyler biraz daha. yüz seksen beş dolara sofa iki var. Güzel, tamam artık bu devamını almam ya. Yani seksen var. Tamam. Devamı biraz pahalı çünkü devamını artık şeyle biraz yirmi kazanıyoruz abi, çok güzel. Bunlar on dört veriyor. Biz de buradan yirmi kazanıyoruz. Çok güzel. Şimdi mesela tekme. Baksana abi bu her türlü daha. Bunda acaba bekleme süresi var mı? Onu, o işi bilmiyorum ama şu an çok çok rahat ve iyi gidiyoruz. altı dakikamız daha var. Diğeri açılınca diğer tarafa gideceğim. O di-, arka kadar da kapalı. Bak, aa uyan. Uyan bak, hop bir tane tekme at. Aslanım ya. Aslanım eğitmenim. Nasıl hemen tekmeyi yapıştırıyor. Böyle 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 eğitilecek bunların hepsi. Böyle böyle. Şuradan hemen dokuz dolar. Artık kişi başı dokuz dolar yani on sekiz kazanıyoruz. Az önce on dört kazanıyorduk. Ben de kaç kazanıyorum? Ben de yirmi altı kazanmaya başlamışım. Çok iyi gidiyoruz ya. Bayağı iyi.
Evet abi şimdi yedi bin paramız var. sekiz bin olmuş. Ben bunu diyene kadar sekiz bin olmuş. Şimdi e, on dolar güzel abi. Hem iki x alıyoruz çünkü şimdi e, daha hafif bir topu atış hızını arttırır. Şimdi buna versek mi? Bence buna verelim ya. Abi bu daha önemli. Niye biliyor musun? Bak buna verelim önce de. on bir şu an tamam. Çünkü bunu kullanmıyoruz ya. Yani benim tek bastığım şey şu çünkü bak bunu bu tekmeyle atınca abi bak yirmi iki veriyor. Ama ben bunu atınca şu an otuz bir kazanıyoruz, gördünüz mü? İşte bu yüzden işte bu yüzden abi bununla oynasa, oynamam daha iyi. Şöyle bir etrafa bakalım o sırada bakalım. Bu ne? Ma eğitim merkezi mali yedi yüz elli dolar. Oha, eğitim merkezi açtık. Oha, eğitim eğitim merkezi. Ama çok pahalı her yer ya. Dış mekan bitkileri yedi yüz elli hayran istiyor bizim. bin üç yüz hayranımız var. Tamam. Buradan hemen T V üç alamıyoruz. Su dağıtıcısı. Şu ne? Kardiyo odası. Kardiyo odası yapalım. Aa, yedinci arka. Buradan da para kazanıyoruz. Bak adam mesela buradan ne kadar kazandıracak bize şimdi bakalım. yirmi dört. Ama bu uyur şimdi bir de. Bu eleman uyur da. Benim arada oraya gitmem de gerekir. Gitmem de. Ben bu olacakları önceden az çok kestirebiliyorum. Pele mi? yüz elli dokuz olursa Pele mi alıyoruz? Böyle iş mi olur? E hani ölmüştü o adam? Ağaçlar sekiz yüz. Ağaçları alalım ya. Aslında bunlar çok boş bu arada da. Alıyoruz işte. Bence yani çok boş. Ve tekerlekleri yavaş yavaş alalım. Aynen öyle zınk. Hop bir anda rövaşatayı çektik. Hop akrep vuruşu. Bunun ismi tekerlek tekme olmasa çok garip abi. Bu, bu akrep vuruşu yani. Hemen şu diğer tarafa gidip buradaki parkuru da yapıp buradan yine iki x alalım. Oyun bak şu, bu yönden güzel oyun. E, her şekilde size iki x veriyor. Yani on dakikalık bir iki x'iniz oluyor. Çünkü buradan oynuyorsunuz, oradan oynuyorsunuz, tekrar geliyorsunuz, buradan oynuyorsunuz falan. Yani o yüzden iki x'iniz sınırsız gibi bir şey. Her türlü iki x oynuyorsunuz ki lazım da abi iki x'i. Çünkü diğer türlü bence kazan e, bir çok uzun yani. Oyun çok uzun sürer iki x olmadan. Keşke iki x alınca da dört x uzasa. Ama neyse çok hızlı bir şekilde bitirdik. Buna da beş dakika var daha e, diye. Aa, şuna ne kadar var? O yazıyor mu? Yazmıyorsa artık bekleyeceğiz yani. Ne yapalım? Yok, oraya gitmem lazım. Oğlum çok hızlıyım ha. Harbiden uçarak geldi. Şöyle teker tekmemizi atalım. Biraz bakalım, e, dört K'ydı galiba. dört K'ya ben bir parayı vereyim. dört K güzel bir şekilde aynen öyle. O artık on üç veriyor ve bu arada iki yüz elli buff'ı var. iki yüz elli yani. Hani iki yüz elli. iki yüz elli. Yani öyle de bir kral yani bu adam. Ve evet görmüş olduğunuz gibi abi altmış bin paramız var. Tüm X'leri de harcadık artık. Diyoruz ki bakalım biraz level basalım. Şimdi abi buna biraz basalım. Çünkü e, hızlı hızlı vuralım. Bak bir K. Bunu max yapalım ya. Oha bir saniye şimdi bir deneyelim bunu. sıfır nokta bir saniye diyor. Oha bu ne? Oha! Oğlum bu ne? Bileydim ben bunu önceden basardım. Bu hepsi için geçerliymiş ki. Şuna bak.
Oha, bu ne oğlum? Tıklayın, manyak olduk karakter. Ya bileydik. Bunu yapardık abi önceden. Şimdi beş K buna verelim, bu çok pahalı şimdi. Bir, birazcık buna verelim, bir nokta sekiz K, tamam güzel. yedi K daha verdik. sekiz K daha verdik. Tamam abi, şu an on K'mız var. Şu an bir gidelim. Şu an diğer tarafa gidelim. Bak yine shift'e bas. Shift'e bastığın gibi koş özelliği gelecek değil mi? Eleman uyuyor. Alo! Niye uyuyorsun? Uyan! sekizinci arkadaşı aldık. Buraya bir eğitmen alalım. Eğitmen önemli. Aa, eğitmenin ne forması var? Yine Barcelona mı? Eğitmen yine Neymar forması var. yedi buçuk yedi K'ya da bunu aldık. Tamam, şu an burada bayağı bir ortam var. Şu bu arada şunu fark ettiniz bilmiyorum ama bir eşek var burada. Ne bak. Forma giymiş oynuyor. Bir tane daha var. Bunlardan çok var. Oğlum bu ne ya? Oğlum bileydim ben bunu önceden yapardım. Bir de iki x'de var ya, ne para kazanırdık biliyor musunuz? Ne of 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 yani. Öyle böyle bir para kazanmazdık ya. Şuna bak abi, inanamıyorum. Zing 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 böyle hop hop. Of ya, ben bir diğer adamlara bakalım. Aa bak mesela bu adamda forma farklı. Bu adamda mesela Bayern Münih forması var. Neye göre acaba bu? Hmm, mesela bunda, aa bunda ne, o, neyin forması? Arjantin mi? Ne bu? City forması var. Eleman da böyle vuruyor tabi. City forması var. Bunda da mesela bu ne forması oğlum? Bu böyle bir forma yok. Öyle bir şey yok. Öyle bir forma yok. Bilginize Real Madrid forması herhalde budur diye tahmin ediyorum. Bakayım. Bunda ne forması var? Bak bunda Bunda burada baya oğlum bu Arsenal ha, Arsenal adam çıplak. E dayı adam bunu kafasına göre giyindirip uyandıralım bari. Uyan! Oyna biraz. Ha. Ne haber ya? İçeriye bakalım. Bak buraya hiç girmedik. Burayı merak ediyorum şahsen. Biraz bakalım. Eğitim. Hmm. Burası böyleymiş. Tamam, burada çöp kovaları var. Burada çalışanlara bakalım, ne kadar çok çalışan var. Bu ne forması ya böyle? Oha bu şimdi bayağı iyiymiş bu ne formasıysa. Şuna bak, burada bu ne, United forması var ama eski eski United. Oha buranın üst katı da var oğlum. Üst katı çıkalım hemen şöyle tık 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 hemen üst katı çıktık. Burada çift kale maç yaparsın. Tricks room mu? Böyle topu alıp şey mi çekiyorsun? Şut mu çekiyorsun? sekiz milyon diyor bu arada. Burada topu alıp şey yapıyorsun. Aşağı atlayamıyorum ya. Aşağı inmem şöyle hop. İnmem lazım. Tamam inelim. Gidelim. Buradan kapı var. Şöyle gidelim abi. Yani herkes de böyle yok City yok Real falan forması varken bizdeki formayı beğenmedim. Yani Napoli forması var. Yani elemanlarda neler neler var ama neyse yani abi şöyle bari hızlı hızlı zıng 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 diye vuralım da bari. Şöyle hemen gidelim. Bilgisayar kullan şimdi iki K'ya. Ver verebildiğini be. Bakalım ne kadar hızlı vuruyorlar. Ne kadar hızlı vuruyorsunuz çocuklar. Ha, vurabiliyor musunuz bari? Vuruyorlar ya abi, hızlı hızlı vuruyorlar. Güzel güzel, ben beğendim. Bayağı iyi.